Yaklaşık bir saattir buradayız.
Evet.
Hava sıcaklığı kırk derecenin üzerinde şu anda. E, bu sıcakta bu kadar insanların buraya gelmesi demokrasiye sahip çıktığını göstermekte ve daha insanlar sürekli geliyor. Demek ki bu alan dolacak ve taşacak. Bu da demokrasiye ne kadar sahip çıktığımızı bize göstermekte.
Evet, yani burada her kesimden insanı görüyoruz.
Tabii herkesten insan var.
Doğru değil mi?
Her partiden insanlar var. Her her fikirden, her yaştan.
Genciyle yaşlısı herkes bayrağını alıp alana gelmiş gördüğümüz kadarıyla e, sanırım alanda tamamen dolduktan sonra burada e, herhalde bir otuz bin kişiyi falan görmemiz mümkün olacak diye düşünüyorum ben de.
Evet, evet. Evet. E, tabii çevreden gelenleri görürsek o rakamı görebiliriz burada bugün.
Hı hı. Evet. Tabii alan dışında da çok insan var bu arada değerli izleyiciler.
Evet, evet. Çünkü sıcak olduğu için dışarıda gölgede olanlar insanlar daha henüz alana gelmedi.
Evet. Evet.
Gölgede bekleşiyorlar. Onlar gelince sayı daha da artacak.
Artacak bir Evet. Değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi Atatürk Kent Meydanı'nda Demokrasi Şehitler mitingi için hazırlıklar sürüyor. Alandayız. Zaten platform burada hazırlanmış vaziyette. Çok sayıda e, emniyet mensubu var. Alanda çok ciddi anlamda güvenlik tedbiri alınmış vaziyette. Bir başka yazarımız Ümmet Caner'i ben e, görüşlerini e, sizlerle paylaşmak üzere e, alayım. Onun da görüşlerini alayım. Evet hocam, buyurun. Sizi bir daha alalım yanımıza. Evet, az önce de bir değerlendirme yaptık. Ee, o arada geçen sürede farklı gördüğünüz e, gözlemleriniz falan varsa onları bir paylaşır mısınız izleyicilerimizle?
Şu an alan hala dolmaya devam etmekte.
Hı hı.
Bu caminin köşesindeki binlerce insan vardı.
Evet.
Yavaş yavaş geliyorlar onlar da.
Hı hı.
Ee, çok güzel bir atmosfer gerçekten.
Hı hı.
Yani birlik beraberlik açısından.
Sıcak havaya rağmen değil mi? Bir de günlerden pazar ama insanlar mitinge sahip çıkmış, demokrasiye sahip çıkmak üzere alandalar.
Kesinlikle. Ke- ke- evet. Coşku. Gerçekten her yaştan, her gruptan, küçük bebeler de var, çocuk anneler getirmişler, yaşlılar var, gençler var.
Hı hı. Evet.
Her görüşten insan var. Çok güzel bir, özlediğimiz bir atmosfer.
Evet.
İnşallah böyle devam eder diyelim.
Evet.
Çok güzel.
Tabii bu alanda verilecek mesajlar da önem taşıyor hocam. Ee, az sonra Sayın Bakan Veysel Eroğlu da burada olacağını söyledi arkadaşlar. Bakalım o konuşmalarda ne mesajlar verilecek, neler ortaya çıkacak hep birlikte izleyeceğiz.
Tabii ki tabii ki. Önemli olan bundan sonra liderlere çok iş düşüyor.
Evet, Coşkun Irmak şimdi yanımızda Aydınpost yazarlarından. Neler görüyorsunuz miting alanı ile ilgili olarak bize biraz anlatır mısınız?
Şimdi miting alanı da daha biraz erken herhalde. Hava çok sıcak.
Evet.
Bir de tam ikindi vakti millet camide, bir bu kadar kalabalık da camide. Ben burada her görüşten insan görüyorum.
Evet.
Biraz önce caminin orada M H P'nin kurmay takımı ve ülkü ocaklarını gördüm. Çok güzel bir birliktelik var.
Yani bir öngörünüz var mı? Kaç bin kişi olur alanda?
Vallahi öngörüm yok çünkü Aydın bugün çok sıcak, kırk bir derece. Yalnız
Ama olsun, sıcağa rağmen yediden yetmişe pek çok insanı görmek mümkün alanda.
evet, evet.
Ciddi bir mesaj çıkacak herhalde Aydın meydandan.
O inşallah otuz kırk bin çıkar gibi geliyor en azından bana.
Peki, biz de alandayız. Şimdi yanımızda Aydınpost köşe yazarlarından e, hem Kemal Başaran hem de Duran Teke var. E, hemen ben Sayın Duran Teke ile bir başlayayım. Evet Duran Hocam, bugünkü miting alanı bir değerlendirin. Neler görüyorsunuz, neler gördünüz, nelere tanık oldunuz? Bir izleyicilerimize paylaşın.
Vallahi hava serinledikçe mitinge ilgi daha da arttı.
Ee, biraz önce yaptığımız değerlendirmede vatandaşın çoğunun dışarıda gölgede olduğunu söylemiştik.
Evet.
Şimdi M H P Genel Başkanı söylüyor. Bütün sahnedeki, meydandaki insanların alkışlaması çok ilginç.
Evet.
Herkes sanki kendi lideri konuşuyor gibi alkışlıyor. Bu sevindirici bir hadise. Ben diliyorum ki biraz sonra Kemal Kılıçdaroğlu çıktığı zaman da bu seyirci, bu kitle onu da aynı şekilde alkışlasın.
Alkışlı.
Çünkü burada vatandaş, şey, liderlerimiz bizim bu alkışı gerçekten hak ediyor.
Evet.
Yani gösterdikleri bu, sağladıkları bu birlik, efendim yaptıkları fedakarlık, kendilerini aşmaları, kendi siyasi görüşlerini bir tarafa bırakıp birleşmeleri ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, çağrılarına cevap verip yeni kapıya gitmeleri çok büyük bir fedakarlıktı.
Evet. Doğru.
Vatandaş bu fedakarlığı çok özlemiş, ben öyle görüyorum. Şu anda meydan alabildiğine dolu. Dışarıdaki meydan Bey Camii'nin olduğu yere kadar dolu. Bulvarın büyük bir kısmı dolu. Aydın bu ana kadar böyle bir kalabalık, böyle bir coşku ve siyasette de böyle bir birliktelik görmedi. Benim temennim şudur: bundan sonra siyasilerimizden ricamız da şu, bu dili, siyasetteki sert dili bırakmaları, bu kardeşlik ve barış ortamını devam ettirmeleri.
Evet.
Tabii seçimlerde biraz itişme kakışma olur, bu gayet normaldir ama bu işlerin seçimle bitip devam etmesi bu vatandaşın arzusudur.
Evet.
Benim gördüğüm bu e, miting meydanında gördüğümüz bu ve bu vatandaş liderler gece saat on ikiye kadar konuşsa özlemişler, bunu dinleme taraftarı.
Evet.
Ben o böyle okuyorum. Ee, ve bu işin devam etmesini, e, bundan sonra da süreçte de devam etmesini istiyorum ben.
Evet.
Ve aynı zamanda diliyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Evet, değerli izleyiciler, e, Duran Teker'in açıklamalarını dinledik Aydınpost köşe yazarlarından. Şimdi de diğer yanımda e, yine Aydınpost yazarlarından e, Kemal Başaran var. Bir de o neler düşünüyor mitingle alakalı olarak, onun gözlemleri neler, hemen bir onları bir öğrenelim. Evet hocam, ne gördünüz, nasıl değerlendiriyorsunuz atmosferi?
Erman'cığım, muhteşem bir atmosfer var. on beş Temmuz gecesi e, çok çirkin terörist bir saldırıyla ülkemiz karşı karşıya kaldı. Ama şunu hesap edememişlerdi. Bu ülkenin muhteşem helal süt emmiş evlatları var. Bütün kurumlarında. Bu helal süt emmiş insanlarımız hep bir arada, bir araya gelerek birlikte o darbe girişimine, terörist eyleme karşı büyük bir e, bir arada olma göz, e, duruşu gösterdiler. Allah hepsinden razı olsun. E, bugün o demokrasi duruşunun şehitlerimizi anmayla ilgili e, taçlandırma gününü yaşıyoruz.
Aydın'ımız, seksen bir ilimiz kendine düşen görevi muhteşem bir şekilde yerine getiriyor. En güzeli bütün siyasi partilerden insanlarımız bir arada kardeşçe birlikte bu güzel günü taçlandırmaya çalışıyorlar.
Şimdi hocam şöyle bakıyoruz da orada Aydın protokolü ve bütün siyasi partileri hep birlikte e, yayınları izliyorlar. Yenikapı'daki canlı yayınları izliyorlar. Tabii Türkiye'nin hem de e, Aydın'ın da görmeye e, hani özlediği tablolar bunlar. Bütün şimdi e, C H P'li, M H P'li ve e, AK Partili milletvekilleri, siyasiler hep beraber oturmuş yayınları izliyorlar. E, yani özlediğimiz tablo buydu değil mi?
Esas, esas önemli olan da bu zaten. Yani siyaset zaten hizmet üretme sanatı olmalı. İnsanlarımız da bundan sonra inşallah bunun farkına varırlar. Hep birlikte meclise, ülkemizi daha ileriye, çağdaş seviye, Türkiye, dünyanın en iyi ülkesi konumuna nasıl getirebiliriz ilgili bir takım çalışmalar içerisinde olurlar. Hayalimiz budur. Ümit varım. Çok güzel şeyler olacağına inanıyorum ben bu ülkede. Bu ülkenin ilerleme, çok iyi yerlere gelmeyle ilgili mü- muhteşem bir potansiyeli var. En önemlisi çok bilgili gençlerimiz var. Ben gençlerimize çok inanıyorum. Bu birliktelik de bizi başarılara doğru götürecek zaten.
Şimdi baktığımızda miting alanında yediden yetmişe herkes burada.
Tabii ki.
Herkesin de Türk bayrağı var. Yani çoluk çocuk herkes buraya gelmiş. Gerçekten de e, böyle muhteşem bir kalabalık var. Aydın'da pek de yine eşine benzerine rastladığımız bir görüntü değil bu.
Sanırım elli, son elli yıl içerisinde Aydın meydanlarında böyle o on binlerin dolduğu bir meydan görülmedi diye düşünüyorum.
Bu coşku ortamı ne diyorsun?
Şu an ben Aydın'da elli bine yakın bir insan topluluğundan söz ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Biraz önce belirtmiştim. Bütün köylerimizden, kasabalarımızdan dünya güzel insanlarımız bugün meydanı doldurdular. Zaten onlar şu mesajı da veriyorlar. Ne olur siyasetçiler bir arada bu ülkenin gelişimi adına nasıl katkı verebilecekseniz bunun adına bir takım planlamalar yapın, koordinasyonlar yapın ve ülkemizi daha ileri noktalara götürün. Biz sizin arkanızdayız diyorlar. En önemlisi bu. Halkımız siyasilere biz sizin arkanızdayız. Yeter ki güzel şeyler planlayın ve uygulayın diyorlar.
Evet. Peki evet, değerli değerli Aydınpost izleyicileri, Atatürk Kent Meydanı'nda canlı yayınımız devam ediyor. Ee, az önce Sayın Duran Teke'yi dinledik. Şimdi de e, Kemal Başaran'ı dinledik. Önemli açıklamalar yaptılar. Önemli e, notların altını çiziyor her iki isim de. Aydınpost yazarları mitingin başladığı an itibariyle buradaydı ve vatandaşlarla birlikte aynı havayı, aynı atmosferi e, soludu. Önemli izlenimler var. Muhtemelen yarınki e, yazılarında zaten e, burada söylediklerinin dışında anekdotları sizlerle paylaşacaklardır. Biz şu halen daha e, M H P lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin konuşması sürüyor. Alanda herkes e, Sayın Bahçeli'yi dinlemeye devam ediyor. Pür dikkat. Herkes elinde e, Türk bayrakları var. E, kimse işin doğrusu yani üç dört saattir ayakta olanlar var. Ta Buharkent'ten, Didim'den, Karacasu'dan, Çine'den gelen insanlar var. Hiç kilometre e, Mesafeye falan bakmaksızın, uzaklığa bakmaksızın saatlerdir ayakta olanlar var. Ee, Aydın Büyükşehir Belediyesi alandaki vatandaşlar için su dağıttı. Bu da önemli bir detay.